Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yabancının alım ve satım yaptığı hisselere bakacağız. Tarihi güncel beş on bir iki bin yirmi tarihine ait. Lakin videoyu geçmeden önce bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like'lar biraz düşük kalmış. Şimdi öncelikle arkadaşlar sol taraf e, yabancının alım yaptığı, sağ taraf yabancıların satım yaptığı hisseler. Bunlar günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak değişiyor. Günlük bazda bakarsanız arkadaşlar en yüksek alım Brisa'da gelmiş. yüzde yirmi beşten yüzde yirmi yediye çıkmış. Goodyear yüzde elli beşten yüzde elli yediye yükselmiş. Aselsan yüzde kırktan yüzde kırk ikiye. Papil hisseleri sıfır yetmiş ikiden bir doksan sekize. Polo hisseleri arkadaşlar on bir yirmi yediden on iki kırk bire. Teknosa hisseleri yedi seksenden sekiz seksen üçe. Kardemir'de hisseleri on üç seksen dörtten on dört seksen yediye. Reysaş hisseleri otuz sekiz elli ikiden otuz dokuz elli bire. T R G O arkadaşlar Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı on yedi doksan beşten on sekiz seksen dörde ve Eczacıbaşı yatırımlı bir otuz yediden iki sıfır yediye doğru yabancıların günlük bazda alım yaptığı hisseler. En yüksek alım Brisa'da, en az alım Eczacı'da gelmiş. Yabancıların günlük olarak sattığı hisselere bakalım arkadaşlar. Doku hisselerinde satış devam ediyor. A R D Y Z hisselerinde arkadaşlar bir satış var. Alarko hisseleri on sekiz sıfır yediden on altı yirmi sekize düşmüş. Adal hisseleri dokuz sıfır üçten yedi kırk sekize düşmüş. Petkim hisseleri yirmi iki altmış ikiden yirmi bir yirmi yediye düşmüş. Mavi hisseleri altmış altı doksan dörtten altmış beş altmış dörde. Batı Söke hisseleri bir altmış altıdan sıfır altmış beşe arkadaşlar. Tümosan üç elli altıdan iki elli altıya. T S K B on beş sıfır ikiden on dört ona ve Tekdu hisseleri arkadaşlar dört doksan yediden dört sıfır beşe yabancıların günlük bazda sattığı hisseler. En çok satım Doku hisselerinde, en az satım Tekdu hisselerinde gelmiş gördüğünüz gibi. Haftalık bazda yabancının aldığı arkadaşlar kent hisseleri hiç yokken, yani neredeyse hiç yokken sıfır nokta sıfır dörtten doksan üç altmış beşe kadar yükselmiş. Silver hisseleri arkadaşlar bir yetmiş dörtten beş yirmiye yükselmiş. G L U hisseleri arkadaşlar otuz ikiden otuz beş kırk bire yükseliyor. Goodyear hisseleri elli beş sıfır beşten elli yedi otuza, Papil hisseleri sıfır yirmi dokuzdan bir doksan sekize, Aselsan, Reysaş, Özgeyo, İhlas ve Anal Elektrik'te haftalık bazı yabancının aldığı diğer hisseler. En yüksek alım kentte gelmiş, en az alım Anal Elektrik'te gelmiş. Yabancının sattığı hisselerde arkadaşlar Kontrolmatik var. on bir on yediden sıfır elli beşe, Açsal hisseleri on bir doksan altıdan iki yetmiş dokuza, Alcatel hisseleri dokuz kırk dokuzdan bir seksen dörde arkadaşlar. Doku hisseleri on iki kırk ikiden yedi yirmi bire, Alkim hisseleri yirmi dört kırk dokuzdan yirmi yirmiye, Fonet hisseleri on dokuz altmış beşten on altı doksan ikiye, İhlas Gayrimenkul on üç elli üçten on seksen bire, A R D Y Z hisseleri arkadaşlar altı elli yediden üç doksan sekize, Pınar Süt hisseleri on kırktan sekiz on dörde ve T S K B hisseleri on altı otuz altıdan on dört ona yabancıların haftalık bazda sattığı hisseler arkadaşlar.
Aylık bazda alınan hisseler kent hisseleri olmuş yine. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır yediden doksan üç altmış beşe yükselmiş. Şişe hisseleri arkadaşlar yüzde yirmiden yüzde yirmi altıya yükselmiş. Teknosa hisseleri yüzde üçten yüzde dokuza yükselmiş. Reysaş hisseleri yüzde otuz dörtten yüzde otuz dokuza yükselmiş. Alkim hisseleri yüzde on altıdan yüzde yirmiye. Nibaş yüzde on beşten yüzde on sekize. Akçansa hisseleri yüzde on dokuzdan yüzde yirmi ikiye. Ve Silver, Karel ve Tümosan hisseleri de arkadaşlar yükselen aylık bazda diğer hisseler. En çok yükseliş kent hissesinde, en az yükseliş Tümosan'da gelmiş. Aylık bazı yabancının sattığı hisselerde Açsel hisseleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. on dört seksen altıdan iki yetmiş dokuza, K R T hisseleri var on yedi, on yetmiş birden bir elli bire, Adal hisseleri var on beş otuz beşten yedi kırk sekize, Fornet hisseleri arkadaşlar yirmi üç seksen dörtten on altı doksan ikiye, Batı Söke hisseleri yedi elli beşten sıfır altmış beşe, Indes yirmi bir altmış sekizden on beş yirmi üçe, Mavi hisseleri yüzde yetmiş birden yüzde altmış beşe, T S K P, Casa ve İpek'te arkadaşlar yabancıların sattığı diğer hisseler. Aylık bazda en çok satış Açsel'de, en az satış İpek'te gelmiş. Yıllık bazda arkadaşlar yabancıların, e, en çok aldığı hisseler Yapı Kredi Bankası olmuş. Safkar, Ana Elektrik, Aselsan, Ütopya, Doğaş, Özgeyo, Türk Traktör, İlas ve P S D T C. Bunlar yıllık bazda yabancının aldığı hisseler. Yıllık bazda yabancı sattığı hisseler Doku hisseleri seksen elli birden yedi yirmi bire kadar düşmüş. Vakıfbank hisseleri yetmiş yirmi altıdan beş yirmi dörde. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tüpraş, Indes, Tekfen, Pegasus, Halkbank, T A V Havalimanları ve İşmen hisseleri de arkadaşlar yabancıların sattığı yıllık bazda diğer hisseler. Bu listede arkadaşlar e, cari hisselerdeki yabancı oranları, eğer yabancı hareket etmek isterseniz yabancıların çok olduğu hisseleri alabilirsiniz. Yabancıların olmadığı hisselere yönelmek istiyorsanız da yabancı oranı az olan hisselere bakabilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse Efes hisseleri yüzde yetmiş dörtte çok fazla varken Cemtaş hisseleri yüzde bir nokta yirmi dört, Cemaş yüzde sıfır nokta yirmi sekiz, Cehla yüzde sıfır nokta sıfır altı, yani yok gibi bir şey. Böyle arkadaşlar bu listeyi kontrol edebilirsiniz. Gözümüze çarpan en yükseklerde Turkcell görüyorsunuz. T A V Havalimanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Türk Hava yok. Türk Hava Yolları azmış. Tire hisselerini görüyorsunuz. Tofaş Oto, Türk Traktör, Ülker, Uluse, Yapı Kredi Bankası, Ray Sigorta. Şöyle bakıyoruz. Marshall Boya, e, Mavi. Bu tarz hisseler arkadaşlar yabancının aldığı yüksek hisseler, kent hisseleri. Ama yabancının az oldu mesela Kardemir B yok gibi bir şey. Kristal yüzde bir çok düşük. Link yüzde sıfır nokta seksen dört çok düşük. Mesela Format sıfır nokta sıfır üç yabancılar yok gibi bir şey. G L B M D sıfır nokta on dört. Batı Söke sıfır nokta altmış beş. B R M sıfır nokta yirmi yedi.
Avtur sıfır elli üç, Avot sıfır yirmi sekiz, I C sıfır nokta sıfır. Böyle arkadaşlar listeyi böyle videoyu durdurarak kontrol edebilirsiniz. Bu da arkadaşlar e, yabancı oran grafiği. Gördüğünüz gibi iki bin on dokuzda arkadaşlar iyi seviyelerdeyken borsada yabancı oranı virüsle beraber e, hızlı bir şekilde yatay seyirde, zaman zaman ufaktan da olsa hareketler ya da daha biraz yüksek hareketler olsa bile arkadaşlar genel eğilim trendi çıkış yönünde gördüğünüz gibi. Yabancı payları e, tarihin en az seviyelerinden, yani borsanın son on bir yılda yabancının en çok satıldığı dönemlerdeyiz. Yabancının en çok e, mal sattığı dönemdeyiz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızda ekonomi, altın, dolar, borsa ile ilgili videolar çekiyoruz. Ve akşamları canlı yayın yapıyorum. Eğer bunları kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup yanındaki zil butonuna basarak hem yeni videolardan hem de arkadaşlar canlı yayınları kaçırmamış olursunuz. Canlı yayınlarda daha çok ekonomi hakkında ve hisse senetlerini yorumlama hakkında temel analiz olarak bakıyoruz. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.